Evet, Birlik Gücü takım oyuncularıyla birlikteyiz. Beyler kazandınız. Güzel karşılaşma oldu. Güzel goller vardı. Nasıl yorumlayacaksınız maçı?
Yani beklediğimizden zor bir mücadele oldu. Rakip takım gerçekten dirençli çıktı. Zorlandık bayağı, eksiklerimiz de vardı ama mücadele ettik. Sonunda mücadelemizin getirisini de almış olduk. Mutluyuz, inşallah bu şekilde devam edecek. Kardeşimle maç içinde ufak bir gerilim yaşadık. Ama ileride geride çok iyi mücadele etti. Onu da kutluyorum. Tüm takımımı da kutluyorum. İnşallah bu şekilde devam eder dediğim gibi. Sözü ona bırakayım şimdi.
Evet, teşekkürler
Muhammed.
Benim için çok güzel maçtı.
Mehmet.
Hani bayağı mücadeleci geçti. Biraz yoruldum geri ileri ama güzel maçtı. Galibiyet hoşumuza gitti.
Hüseyin bugün bizde ilk maçına çıktı.
Teşekkürler Muhammed.
O da bir şeyler söylesin.
Aynen.
Evet.
Maç güzel geçti. Kafa kafaya bir maçtı. Kazandığımız için mutluyuz. Mehmetcan arkadaşımı, İlhami abimi te- tebrik ederim.
Takım olarak herkesi kutluyoruz.
Güzel bir maç.
Yanımızda olmayanlara da armağan edelim.
Aynen.
Bunu bu kadar.
Teşekkür ediyorum beyler.